Merhaba sevgili öğrencilerimiz. Kısa bir süreliğine ara vermek zorunda kaldığımız eğitim öğretim sürecine video, konu anlatım ve soru çözümleriyle devam ediyoruz. Salihli Fen Bilimleri Okulları 2. sınıf zümresi olarak hayat bilgisi dersimize başlıyoruz. Konumuz milli ve dini bayramlar. Dersimize bayramların anlam ve önemiyle başlayalım. Bayramlar diğer günlerden farklı, bizim ve toplumumuz için önemli olan günlerdir. Bayramlar paylaşım ve beraberlik duygularını güçlendirir, sevgi ve saygıyı artırır. Bizim milletçe sevinç, mutluluk ve coşkuyla kutladığımız bu günlere bayram diyoruz. Ülkemizde milletçe birlik ve beraberlik içinde kutladığımız bayramlar vardır. Bu bayramlar bir milli bayramlar, iki dini bayramlar olarak iki gruba ayırıyoruz. Milli bayramlarımız. Milli bayramlar yurdumuzun kuruluşu ve kurtuluşu için önemli günlerdir. Yurdumuzun düşmanlar tarafından işgal edilmesiyle başlayan Kurtuluş Savaşı'ndan Cumhuriyet'in kuruluşuna kadar olan zamanda Türk milletinin kuruluş mücadelesindeki önemli günler bayram ilan edilmiştir. Milli bayramlar toplumumuzdaki birlik ve beraberlik duygusunu güçlendiren özel günlerdir. Milli bayramlarımızın olduğu günlerde ülkenin her yerinde şenlikler düzenlenir, her yer bayraklarla süslenir. Okullarda törenler yapılır. Bu törenlerde konuşmalar yapılır, şiirler okunur, şarkılar ve marşlar söylenir. Milli bayram ve günlerde atalarımızı hatırlarız. Onların başarılarını, yaptıklarını konuşup onları anarız. Milli bayramlarımız 4 tanedir. Bunlar 1. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı, 2. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, 3. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı, 4. 30 Ağustos Zafer Bayramı. Şimdi sevgili öğrenciler, bu bayramların anlam ve önemini sırasıyla kavramaya çalışalım. Birincisi 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Evet, gördüğünüz resim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni Türkiye'nin yönetim şeklinin belirlendiği gündür. Ülkemizin yönetimi milli iradeye verilmiştir. 29 Ekim 1923 yılında Cumhuriyet ilan edildi. Değerli öğrenciler, Cumhuriyet bir yönetim şeklidir. En iyi ve en iyi yönetim şeklidir. Cumhuriyet, halkın kendi kendisini yönetme biçimidir.
Ulusumuz açısından önemli bir gün olduğundan her yıl 29 Ekim'de Cumhuriyet Bayramı kutlanır. Cumhuriyet Bayramı'nda günün önemini açıklayan etkinlikler yapılır, şiirler okunur, her taraf bayraklarla donatılır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Milletin egemenliği ilanının gerçekleştiği gündür. O gün meclisin açılmasıyla milli irademiz yani ulusumuzun gücü bir araya getirilmiş, kendi yaşamını kurması için gereken kararlar alındığı gün olmuştur. Evet, gördüğünüz resim Türkiye Büyük Millet Meclisi. Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldığında ilk başkan olarak Atatürk seçilmiştir. 23 Nisan 1920'de açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi ancak geleceğin sahibi olan biz çocuklarla korunacaktır. Bu nedenle bu egemenliğimizin ilanı olan bugün biz çocuklara armağan edilmiştir. Evet, 23 Nisan 1920'de açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi bu mutlu günü Mustafa Kemal Atatürk çocuklara bayram olarak armağan etmiştir. Bugün de dünyanın çeşitli bölgelerinden çocuk grupları ülkemize davet edilir. Dostluk ve barış duyguları paylaşılır. Şunu unutmamak gerekir. Dünyanın hiçbir yerinde bir çocuk bayramı yoktur. Onun için dünyanın çeşitli ülkelerinde ülkemize dünya çocukları barış, dostluk ve kardeşlik duygularıyla buraya gelirler. Bizim ülkemizde paylaşımlarda bulunurlar. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Atatürk 19 Mayıs 1919 yılında Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak üzere Bandırma gemisiyle Samsun'a gitmiştir. Evet, gördüğünüz resim Bandırma gemisi. Milli bayramlarımızın başına gelen 19 Mayıs tarihi Kurtuluş Savaşımızın başladığı bağımsızlık mücadelesinin temellerinin atıldığı gündür. Evet sevgili öğrenciler, Mustafa Kemal Atatürk 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktığı gün Kurtuluş Savaşı'nı başlatmıştır. Başta bayramın armağan edildiği gençler olmak üzere ulusça kutladığımız 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı özgür bir ülke olma yolunda en önemli bayramlarımızdandır. Bugün de okullarda ve spor tesislerinde Türk gençliğinin zindeliğini gösteren spor gösterileri ve çeşitli etkinlikler yapılır. Evet, resimde de görüyorsunuz Mustafa Kemal Atatürk'ün gençlere söylemek istediği bir söz, söylediği bir söz. Her şey unutulur fakat biz her şeyi gençliğe bırakacağız. O gençlik ki hiçbir şeyi unutmayacaktır. Geleceğin ışık saçan çiçekleri onlardır. Bütün ümidim gençliktedir. Mustafa Kemal Atatürk.
30 Ağustos Zafer Bayramı. Kurtuluş Savaşımız Atatürk'ün başkomutanlığında 30 Ağustos 1922'de zaferle sonuçlanmıştır. Atatürk bu sevinçli günümüzü sonsuza kadar yaşatmak için ordumuza armağan etmiştir. Evet sevgili öğrenciler, 30 Ağustos Zafer Bayramı 4 gün 4 gece sürmüş ve başarıyla sonuçlanmıştır. Bundan dolayı her yıl 30 Ağustos gününü milletçe Zafer Bayramı olarak kutluyoruz. Dini bayramlar. Dini bayramlarımız dinimiz açısından önemli ve kutsal sayılan günlerde kutladığımız sevinçli günlerimizdir. Dini bayramlarımız iki tanedir. Bir, Ramazan yani Şeker Bayramı, ikincisi ise Kurban Bayramı. Ramazan Bayramı yani bir diğer adı Şeker Bayramı. Ramazan ayının sonunda kutlanan 3 günlük bir bayramdır. Ramazan Bayramı'nın kutlanma nedeni aynı ayda toplumca tutulan oruçların ve diğer ibadetlerin sonunda elde ettiğimiz sevaplardır. Bu bayramda herkes birbirinin bayramını kutlar, herkes özenli bir şekilde giyinir, şeker ve çikolatalar ikram edilir, küskünler barışır. Kurban Bayramı. Kurban Bayramı'nda Müslümanlar 4 gün boyunca bayram eder. Kestikleri kurbanların etlerini dostları, arkadaşları ve ihtiyaç sahibi kimselerle paylaşırlar. Sevgili öğrenciler, şimdi öğrendiklerimizi çeşitli sorular çözerek pekiştirelim. Başlayalım. 1. Aşağıda verilen kutlamalar ile ilgili oldukları bayramlara eşleştirelim. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, 30 Ağustos Zafer Bayramı, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı, 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı olarak verilmiş. Çocuklar gösterileri yapar. Çocuklar gösterileri ne zaman yapardı? 23 Nisan'da. Kaç numara? 1 numara. Askerlerimiz, gazilerimiz yürüyüşlere katılır. Hangi bayramdaydı bu? 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda mı? Hayır. 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik Spor Bayramı? Hayır. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda. Fener alayları düzenlenir. Ne zaman düzenlenirdi? Cumhuriyet Bayramı'nda. Gençler coşkuyla kutlar. Ne zaman Atatürk hangi bayramı gençlere armağan etmişti? 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı.
Bir başka soru. Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazalım. Milli bayramlarda okullarda törenler yapılır. Evet, milli bayramlarda okullarda törenler yapılır. Doğru. Atatürk Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı büyüklere hediye etmiştir. Çocuk Bayramı deniyor fakat burada büyüklere denmiş. Bu yanıltan bir soru biçimi. Atatürk büyüklere değil çocuklara armağan etmiştir. Yanlış. Milli bayramlarda sınıfımızı ve okulumuzu süsleriz. Evet, milli bayramlarda sınıfımızı ve okulumuzu süsleriz. Milli bayramları coşkulu ve isteyerek kutlarız. Evet, doğru. Cumhuriyet Bayramı'nı Kurtuluş Savaşı'nı kazandığımız için kutlarız. Sevgili öğrenciler, Cumhuriyet Bayramı'nı Kurtuluş Savaşı'nı kazandığımız için değil, Cumhuriyeti ilan ettiğimiz için kutlarız. Cevabımız yanlış. Milli bayramlarda gösteriler yapar, kutlamalara katılırız. Cevabımız doğrudur. Aşağıda verilen milli bayramlarımızı ve kutlama sebeplerini numaralandırarak eşleştirelim. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı, Cumhuriyet Bayramı, Zafer Bayramı. Zafer Bayramı ne zamandı? 26 Ağustos'ta başlamıştı. 30 Ağustos'ta bitmişti. O zaman 4 numara Zafer Bayramı'dır. Cumhuriyet Bayramı ne zaman ilan edilmişti? 29 Ekim'de. Ne yapılmıştı? Cumhuriyet yönetim şekli olarak belirlenmişti. Egemenlik kayıtsız şartsız millete verilmişti. Kaç numara? 3 numara. Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı mücadelesini başlatmak için Samsun şehrine çıkması. Ne zaman Samsun'a çıkmıştı? 19 Mayıs 1919'da. O çıktığı günü kime bayram olarak armağan etmişti? Gençlere. Yani Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. 2 numara. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Ankara'da açılması. Türkiye Büyük Millet Meclisi ne zaman açıldı? 23 Nisan'da. Bugünü çocuklara Atatürk bugün de çocuklara ne olarak vermişti? Bayram olarak armağan vermişti. 1 numara. Bir başka soru. Verilen sözcükleri cümlelerde uygun yerlere yazalım. Dini bayramlar, Ramazan bayramı, Ramazan ikramlarda. Dargınların barıştığı bayramlardır. Hangi bayramlar? Dini bayramlardır. Dini bayramlar. Dini bayramlarımız bayramı yani şeker bayramı ve kurban bayramıdır. Dini bayramlarımız kaç taneydi? 2 tane. Bir, Ramazan bayramı yani diğer adı şeker bayramı, diğeri kurban bayramı. Eksik olan ne? Ramazan bayramı.
Bu ziyaretler sırasında çeşitli nelerde bulunulur? İkramlarda. Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazalım. Dini bayramlarda sadece akrabalarımızı ziyaret ederiz. Doğru mu? Hayır. Dini bayramlarda sadece akrabalarımızı değil, tanıdıklarımızı, dostlarımızı da ziyaret ederiz. O zaman yanlış. Dini bayramlarda uzaklardaki yakınlarımızı arayıp bayramlarını kutlarız. Evet, doğru. Dini bayramlar akrabalık ve komşuluk ilişkilerimizi güçlendirir. Doğru. Dini bayramlarda özellikle yaşlı tanıdıklarımızı ve akrabalarımızı ziyarete gitmeliyiz. Evet, doğru. Bir başka soru. Aşağıdakilerden Kurban Bayramı'nda yapılanlara K, Ramazan Bayramı'nda yapılanlara R yazalım. Bu bayramdan önce oruç tutulur. Oruç hangi bayramda tutuluyordu? Ramazan Bayramı'nda. Önce. Bu bayramda çocuklar bol bol şeker toplarlar. Hangi bayramdaydı? Ramazan Bayramı, yani şeker bayramı. Bu bayramda kurbanlar kesilir. Kurbanlar hangi bayramda kesiliyordu? Kurban Bayramı'nda. Bu bayramda ihtiyacı olanlara et dağıtılır. Ne zaman et dağıtılırdı? Kurbanlar kesilince dağıtılırdı. Bu bayramda kurban etleri ihtiyacı olanlara dağıtılır. Evet, ihtiyacı olanlara dağıtılır. Bu da Kurban Bayramı. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimiz burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.